İkinci dereceden bir bilinmeyenli denklem sistemleriyle çözebileceğimiz bir problem. Bunu nereden anladık? 1 bölü x1 artı 1 bölü x2 var. Demek ki bu denklemde iki tane kök bulmam lazım. Ama soruya baktığımız zaman eksi artı eksi artı devam ediyor. Aynı ifadeler devam ediyor. Ve bundan sonra gelecek olan ifade nokta nokta koymuşuz. Eksi gelecek. Sonra bir de artı gelecek. Yani bunlar hep devrediyor. Dolayısıyla eşitliğin sağ tarafına bakıyoruz. Eşitliğin sağ tarafında ki bu ifadeyi devreden kısma yazıyoruz. Eksi artı, bundan sonra eksi geldi, artı geldi. Öyleyse şu kısmın tamamına buradaki sayı neyse onu yazacağız. X eksi 1 bölü x artı 1 bölü 1 eşittir 1 yazıyoruz. Bu şekilde problemimizi çözebiliriz. X eksi 1 bölü x artı 1 eşittir 1'dir. Her tarafı x artı 1 ile çarpalım. X kare artı x eksi 1 eşittir x artı 1 olur. X artı 1'i içeri alalım. X kare artı x eksi 1 eksi x eksi 1 eşittir 0 olur. X ve eksi x birbirini götürür. Eksi 1 eksi 1 x kare eksi 2 eşittir 0 olur. X kare eksi 2 eşittir 0'dan yazabiliriz. X kare eşittir 2 olur. X eşittir artı eksi kök içerisinde 2 olur. Peki bize ne sormuş? 1 bölü x1 artı 1 bölü x2. Bunu hemen rasyonel sayılarda 4 işlem kuralına göre yapalım. 1 bölü x1 artı 1 bölü x2 eşittir x1 artı x2 bölü x1 çarpı x2 yazabilirim. Kökler toplamı biri eksili biri artılı gelmiş. Eksi kök 2 artı kök 2. Kökler çarpımı eksi kök 2 çarpı kök 2'dir. Eksi kök 2 artı kök 2 topladığımız zaman 0 olur. 0 bölü sayı eşittir 0 olur.